Sevgili öğrencilerim merhabalar. Benim öğrenciler meraklıdır. Hocam olimpiyatta nasıl soru soruyorlar? Gerçekten çok mu zor soruyorlar? Al sana olimpiyat sorusu. Bak 70 çarpı 71 çarpı 72 çarpı 73 artı 1 kök içinde eşittir soru işareti. Nasıl yani hocam? Bu mu şimdi soru? Soru bu. Hesap makinesiyle yapmaya çalışsan yine <laughs> bayağı bir zaman alacak. Değil mi? Ya bunları çarpacaksın çarpacaksın artı 1'le toplayacaksın. Tabi hesap makinesi yok böyle durumlarda. Şimdi sevgili arkadaşım 70'i olduğu gibi yaz. 71'i 70 artı 1 diye parçalıyorsun. 72'yi 70 artı 2 diye, 73'ü 73 artı 3 diye, artı 1'i de yazıyorsun. Kök işaretini kocaman çiziyorsun. Daha bir şey yapmadık. Değil mi? Bunların içlerinde ortak olan 70'likleri ayırdık. Şimdi sen ne yapacaksın? 70 gördüğün yere x yazacaksın. Bak unutma. Neye x dediğini sakın unutma. 70 gördüğün yere x yazacaksın. Şuraya bir x yaz. Çarpı. Buraya ne yazacaksın? O zaman x artı 1 yazacaksın. Çarpı. Burası x olacaksa burası x artı 2 olur. Çarpı. Bu x olduğu için burası x artı 3 olur. Kuyrukta bir artı 1 var. Haydi kökü de koy. Hocam ne yapıyorsun Allah aşkına, kurban olayım ya. Bunları da çarpmayacağız herhalde. Bunları çarpacağız ama burada şu iki arkadaşımın çarpıldığını görmek lazım. İşte olimpiyatta böyle hızlı görüyorlar. Şimdi x çarpı x artı 3'ü bir araya getiriyorlar. Diğer arkadaşlar x artı 1 çarpı x artı 2 şeklinde olacak. Bu artı 1'i de unutmayacağız. Ve hala kök içindeyiz. Daha bir yere çıkamadık. Yürüyor soru. Şimdi bununla bunu bir çarp. Oldu mu sana? X kare. Bununla da bunu çarptın. Oldu sana 3x. Şöyle parantezde duralım. Çarpı. Bununla bu arkadaşı çarparsan x kare. Bu x ile bu 2'yi çarparsan 2x. Bu 1 ile x'i çarparsan x. 1 ile 2'yi çarparsan 2. Kapı dışında da artı 1 var. Ve yine kök içindesin. Değil mi? Şurası ne yapıyor? X kare artı 3x artı 2 yapıyor. Değil mi? Şunlar toplanıyor.
Bak bir yerlerde 70'e x demiştin. Burada bir şey daha diyeceksin. İyi izle. X kare artı 3x gördüğün yere de bu sefer y diyeceksin. Hay boynu kopsun x'in y'nin hocam. <laughs> Sakin, sakin. Bak x kare artı 3x şu arkadaşın yerine y'yi yapıştır. Parantez. Şuraya kadar y yazacaksın. Değil mi? Yanına artı 2'yi yapıştırıyorsun. Dış kapının mandalı da artı 1. Hop kök içindesin. Allah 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 ne oluyor değil mi? Devam. Bu y kare artı he, ne yapar? Bu arkadaş bununla çarpıldı. Y kare. Bu bununla çarpıldı. 2y bir de burada var artı 1. Kök içindeyiz. Hadi gel bu özdeşliğinde y artı 1 parantez kare olduğunu hatırla. Değil mi? Bunun bu olduğunu hatırlamalısın. Ve hala kök içindesin. Karekök bunu kaldırır. Ne kaldı? Y artı 1. Değil mi? Kök dışına da çıktık maşallah y artı 1. Daha bitmedi ki soru. He? Daha bitmedi soru. Ne kaldı? Düşün bakalım neresi kaldı? Y artı 1 olarak buldun. Peki sen x gördüğün yere ne yazacaksın? Da pardon, y gördüğün yere ne yazacaksın? Bak iyi bak. Y gördüğün yere ne yazacaksın? X kare artı 3x artı 1 yazacaksın. Değil mi? Y gördüğün yere işte burada öyle yazıyor. Peki. Tamam, sonu geldi. Sık dişini. X gördüğün yere ne yazacaksın? 70. Bitiyor. Bitiyor. 70'in karesi artı 3 çarpı 70 artı 1. 70'in karesi 49 çift 0. 4900 artı 3 çarpı 70 210. 1 puan da burada var. 4900 ile 211'i topla. 1, 1, 1, 5. Aha. Şu başlayan soru vardı ya. 70 çarpı 71 çarpı 72 çarpı 73 artı 1 kök içinde eşittir soru işaretinin cevabı 5111. Gururla yazalım şuraya. 5111. Ne oldu? Zor muymuş olimpiyat sorusu? He? Bir daha olimpiyat sorusu isteyecek misiniz? Hayır dediniz. Tamam. Yok yok. Atarız arada bir. Değil mi arkadaşlar? Bunu kim hazırlamış ya? Hangi mantıkla hazırlamış? Nasıl hazırlamış? Hazırlayan öğretmen arkadaşımızı ya da öğrenci de olabilir. Öğrenci kardeşimizi tebrik ediyoruz. Diğer videolarda görüşeceğiz. Kaybolmayın bir yere. Beyninizi yakarım.